Bulliciklerim, canlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir. Keyifler gıcırdır. Sizden gelenler serisindeyiz. Bir başka videodayız. Bizlere güzel vurgunları göndermişsiniz. Buffalo King Megaways'le başlıyoruz bakalım arkadaşımız 1 liradan ne almış? Hop. Devamı da güzel gelir diye düşünmüştüm ben. Kahvemizi de yudumlayalım. Keyifle vurgunları izleyelim baba. Hadi bakalım. Ben Buffalo'ları atsaydım be. Devam babacığım, devam babacığım. Bu ne ya? Oho. Bak vermiyor. Burada sona doğru büyük bir şey atacak bu. Bu sona doğru gösteriyor bak. Bir şey söyleyeyim size. Bu sona doğru bir şeyler gelecek bundan. Hop. Bonus gelecekmiş. <laughs> Hadi devam. Oy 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 oy. Show geliyor 1 liraya. 1 liraya. Show geliyor. Max win. <laughs> Kardeşim harikasın. Harikasın kardeşim. Bravo. 5K. Tertemiz Buffalo King Megaways'den dedeye geçiyoruz. Arkadaşlar sizler de bizlere replaylerinizi, oyun tekrarlarınızı göndermek istiyorsanız yapmanız gereken yorumlar kısmında Discord, Telegram kanalımızın adresi var. Oraya gelmek. Oradan moderatör arkadaşlarımıza gönderebilirsiniz. Bu verecek. Bariz belli. Niyetli bu. Devam. 257 atmış ama boşa attı. Yeşiller geliyor. Kaldır X'e. Kaldır kolları dede.
Devam babacığım. Devam. Oy gitti. Gitti de gitti. 8 oyunu kaldı lan adamın. Atsana adama büyük bir şey. O ne ya? 30 lira falan veriyorsun adama. At 500'ü. Bak ya 10 veriyor, 25 veriyor ya. Ha? 220x'le devam. 5000 gelecek burada ya. 500. Adam. Normalde bu oyun hiç adam değil ha. Onu söyleyeyim de. Yani adamlıkla alakası yok. Bitti mi? Bitmemiştir. 1232 bitti, evet. Bitti. 5K tertemiz kardeşim, ayrını gör. Mükemmel kazanç. Nereye geçiyoruz? Doghouse Megaways. Ya 5 tane 1, 2, 3, 6 bonus görseydik ya. Kaç zamandır 6 bonus görmüyoruz arkadaşlar. Bakın. Büyük vurgunlar bekliyorum. Büyük vurgun videolarınızı bize gönderin arkadaşlar. Hah, 4'e koydu. 2, 3 de gelecek şimdi. Ezbere biliyorum zaten. 2 ile 3 garanti zaten. Doghouse'da. Oy, show başlıyor. 1 liraya show başlıyor baba. Nice. Çok güzel. 1 liraya 580x oldu şu an. Oy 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 oy, ne güzel doldurdu x'leri ya. Baba koy bir şey burada. Koy bir şey burada. Koy bir şey burada. <laughs> 5652. Baba 6542x. Baba sen ne yaptın? Baba sen ne yaptın 1 liraya? 10.000x ya. 10.322. Oy. Arkadaşlar X'e bakar mısınız ya? Düşünsenize 10 lirada 100.000 lira kazandığınızı düşünün. Kardeşim harikasın ya. Ben böyle bir ekran görmedim daha önce. Hadi bakalım. Açıl. Sugar Rush ne geliyor? Baba 1 liraya 10.000x aldı ya. 10.322x. Harika kazanç kardeşim. Hayrını gör valla. Bunlar geliyor. Devam. Burada başka bir şey var mı gelecek? Yok. Ha, bu kırmızılar varmış. Devam. 10.322x. Helal olsun kardeşim sana. Hele hele Doghouse'da helal olsun. Doghouse günahını vermez ya. O kadar vermez yani Doghouse.
5 oyunu kaldı arkadaşım. Bir uzatma lazım. Uzatma vermediği sürece bu oyundan gerçekten yani bir cacık olmuyor. Kesinlikle uzatma isteyen bir oyun bu. Geliyor mu uzatma? O, gelmedi. Atacak ya, uzatma atmasın, imkansız. Yani durmadan üst üste vermesi lazım. O da çok zor. Kesin atacak yani. Atacak baba, başka çaresi yok. Yani bu, eğer bu mega kazançsa, big win, mega winse atacak baba. Başka çaresi yok. 10 oyun devam. Artı oyununu aldı kardeşim. İşte bundan sonra bir şey yapması lazım. Eğer bir şey vermezse bir uzatma daha atması lazım. Bu arada arkadaşlar ilk kez izliyorum videolarınızı. Heyecanı kaçmasın diye daha önce hiç izlemedim. Hadi bakalım. O zaman bildikten sonra bir anlamı kalmıyor baba. Bildikten sonra bence bir anlamı kalmıyor. O yüzden izlemiyorum. Aferin sana. Nice. Tahmin ettim ya. Çünkü 4 oyunu kaldı. 43 lira almış daha. Buralara böyle 128x falan yapman lazım kardeşim. Başka türlü dönmez bu iş. Güzel. Devam. Güzel çarpanlar oturmaya başlıyor şu an. Çarpanlar bir yerine gelmeye başladı. Bitti. Bitti bitti artık. Bundan sonra alırsın baba. Bundan sonra alırsın baba. Kaçarı yok ya. 10 oyun daha verdi be. Kaçarı yok, alırsın kardeşim, harika. Bakalım 2 liraya ne geliyor. Diz babam. Aferin, 18 oyunu var daha, rahat. İngilizcesi easy. Kolay. Hop. Easy babacığım. Easy. Bir uzatma daha veriyormuş. Vermez ya bu. İmkan yok ya. Ne kadar uzatma verecek ya bir oyun. Gösteriyor da ha. Devam. Devam. 13 oyunu kaldı arkadaşım. Buralarda bir şeyler koyması lazım artık. Çarpanları buralara güzel oturttu çünkü. Buralar 128x baba. Buralara verirse aferin artık. Bundan sonrası gelmesi lazım. Hadi. 774 oldu.
Doldur babacığım, doldur babacığım, doldur babacığım. Ananı satayım senin. <laughs> Baba ben bir uzatma daha vermez dedim adamı. Uzatmaya boğdu lan oyun. Uzatmaya boğdun lan adamı. Yani burada sağlam para vermen lazım söyleyeyim. Böyle 50 lirayla 100 lirayla olacak iş değil burası. Hala boşluk var ha. O boşlukları biraz doldursun. Devam. Bak bir daha verirse şaşırmam. O derece oldum artık. Bir daha verirse şaşırmam baba. 264 devam. Arkadaşlar bu arada her akşam saat 23 veya 23.30'da, oy çok güzel attı. 23 veya 23.30'da Slot Oyunları Cio kanalında canlı yayındayız. Herkesi bekliyorum. Geçen gün Slot Oyunları Cio kanalında bir video paylaştık. Yorumlar kısmından linkine ulaşabileceksiniz kanalın. 5000 TL çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. 10 kişiye 500 TL nakit dağıtacağız. Papara veya IBAN numaranızı yazabilirsiniz. Çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Bu birkaç gün içerisinde çekilişimiz olacak. 10 kişiye 500 TL nakit Slot Oyunları Cio kanalında. Canlı yayın yaptığımız kanalda. Ve diğer tüm kanallarımızın linkleri de yorumlar kısmında var. Onlara da abone olmayı unutmayın. Sebebi şu. Farkındaysanız çekiliş şu an izlediğiniz kanalda değil bir başka kanalda oluyor. Bazen diğer kanallarımızda da o çekilişler olabiliyor arkadaşlar. Slot Oyunları Cio değil. Slot Cio'da olabilir. Martingale'de olabilir. Başka kanallarımızda olabilir. Slot Oyunları Cio 2'de olabilir. Lütfen gidip onlara da abone olmayı unutmayın. Adam 7237 çat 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 aldı baba. 3600x çiçek gibi. Bir sonraki oyuna geçiyoruz. 8 lira Starlight. Dedenin torunu.
Free spins.
Başla babacığım. Görelim bakalım ne vereceksin.
Cosmic riches.
Hop yüzü attı, boşa attı. Devam. Devam. Oo. Nice. Devam baba. X at bu adama. X at. X, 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 X. Şerefsiz. Şerefsiz. Kaldır şöyle ha. Bir anlam olsun ya. 33. 8 kere 5 40. Hemen hemen bitirdi baba. Hemen hemen bitirdi. Bitti mi? 8 tane 3 24 bitmedi.
Şimdi bitti. Bitti kardeşim. Hayrını gör. Harika kazanç baba. Harika kazanç. Helal olsun kardeşim sana. 40K çiçek gibi alıyor Starlight Princess'ten arkadaşımız. 1 liradan dede geliyor. Tabii siz dedeleri görmeye çok alıştınız. Ama biz arkadaşlar sizin her gönderdiğiniz videoyu paylaşmak istediğimiz için direkt paylaşıyoruz. Çok güzel attı be. Bunu paylaşmadık mı ya biraz önce? Bunu biraz önce paylaştık ya. <laughs> Bir daha izleyelim, sıkıntı yok. Bunu biraz önce paylaşmıştık. Karışmış videolar. Bu arkadaşımız çok şanslı, iki kere yayınlanıyor videosu. Sonradan gelen arkadaşlar görsün. Haydi. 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 Devam. At büyük bir X at. Hep küçük atıyor görüyorsunuz. Hop, yüzü de çaktı oradan. 5000'e doğru gidiyor babacığım. Arkadaşlar slot oyunları Cio kanalımızdaki videoya gidip kanala abone olup Paparaz son 4 tanesini IBAN'la yazmayı unutmayın. Yorumlar kısmında kanalın linki var arkadaşlar. Yazmayı unutmayın. 5000 TL dağıtacağız. 10 kişiye 500 nakit cash. Sıcak sıcak. Bir sonraki oyuna geçiyoruz. Tebrik ediyoruz kazanan arkadaşımızı. 4. Aferin. 3 liradan geliyor Doghouse Mega Ways. Bakalım arkadaşımız ne almış. Ulan bir önce 10.000x almıştı ya adam. 5'e attın. 2, 3, 4 lazım. 3 de geldi. Şimdi 2 gelecek. 4 de lazım buraya. 4 de lazım buraya. Hadi babacığım. Oy! Koymaya geliyor. <laughs> Arkadaşımız koymaya geliyor. Bam! Büyük bir şey vermezsen bu adam bir şey alma. Karabaş verseydi şu an. İkili atsaydı oraya en az 10 küsür bin lirası vardı. Çok güzel veriyorsun baba. Beşlemen lazım. Beşlemen lazım güzelim.
360 burada. Karabaş, Karabaş, Karabaş. Oy oy. Pembelim. 1620. Kemik. Kemikler çok iyi. Kemikler çok iyi. 8100. 3 liraya şov yapıyor adam be. Kardeşim helal olsun sana ya. Helal olsun sana ya. 15241. Son oyun. Sonra da bir pembeli koysaydım be. <laughs> 17.041. Hemen hemen 6000x, 5000 küsür x, 5340 falan. Doğru hesapladıysam. Tebrik ediyorum kardeşim. 17.000 liran hayırlı olsun. Güle güle harca. Tekrar dededeyiz. Herhalde aynısı değildir ya. Üçüncü de aynısı olmaz diye düşünüyorum. <laughs> Çok dede dedik de aslında bu gerçek ikinci dede. 1, 2. Evet, gerçek ikinci dede bu. Yani bu videoda ulan tek oyunda bitirdi, dur. Konuşurken göremedim. Nasıldı lan o? Tek oyunda bitirdi. Çat koydu ve bitti. Göreceğim bir daha, dur. <laughs> Taçlarla. Çat ilk oyundan kardeşim. Çok güzel. Güzel kazanç ya. Yormamış adamı. Anladın mı? Al kardeşim demiş. Al git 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 al. Al. Al git demiş baba. Uğraştırma beni demiş. Juicy Fruits. Vay. Bak bunu Juicy Fruits bana hiç göndermiyorsunuz. Ya gönderin bize ya bunları ya. Juicy Fruits'teyiz. Bakalım bu arkadaşımız ne almış. 1.25'ten gidiyor. Şansı açmıştı galiba. Yani 1 lira değerinde. O, iki tane birden. 2. Oo, bu güzel gidecek bu. Doldur baba, doldur baba, doldur baba. Artı 1 veriyor. 6 oyun var. Geç buraya, geç buraya. Geç buraya. <laughs> Geçecek buraya da gidecek o. Harikasın, harikasın. Ver babam, aferin. 4 oyun var. Bir tane daha istiyor arkadaşımız. O da gelecek, gelecek, gelecek. 3 oyun. Nice. <laughs> Harika. Harika. Kardeşim çok iyi. Oy! Ananı satayım, full mu geliyor? Full mu geliyor? Baba full atıyor galiba. Atacak mı? Eğer bir tane daha verirse inat. <laughs> Full ekran. Full ekran wild. Boom. Full ekran babacığım. Bitti. Boşuna dönme.
Kardeşim boşuna dönüyorsun. Harikasın. Bam! 1500 alacak Herel. Herel 1500 alacak baba. Harikasın. Son iki oyunu kaldı. 1504. Ne kadar alacak ya buradan? 6000 alacak. Max. 1.25 açıktı. 6000 max. Bundan sonra bir tur daha döner. 5909. Son oyunu arkadaşımızın. Son oyunu. <laughs> 5000x. Bu 4000x bu. 6 5000x. Evet 5000x lan bu. Ne 4000'i? 5000x kardeşim. Hayrını gör. Harikasın. Çok iyi be. 1 liradan Dog House geliyor yine. Dog House. Ver 4'ü. Devam. Haydi. Güzel. Doldur babacığım. Doldur babacığım. Haydi. Haydi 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 haydi. At 5'e de. At 5'e de big win'leri görelim. Oğlum 5'e de atsana. Terbiyesiz. Küçük küçük dönüyor ya. Tıt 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 dönüyor. Sayıyor sadece. 13.27 3 saatte saymazsın be. Geç ya. Bu replayleri geçemiyoruz ya, o kötü. Ha? Bundan sonra big win en azından. <laughs> Ne göreceğiz bakalım. Hop. Nice. Devam. Haydi. Haydi. Çat. 524. Karabaş yok mu Karabaş? Biz Karabaş istiyoruz ya.
Karabaş istiyoruz Dog House. Karabaş. Karabaş. <laughs> Çok iyi. 2778 son oyun. Abi son oyun, evet. Son oyunda da koydu. Bitti. 3K baba. 3K. 3000X. Arkadaşlar hep söylüyorum. En önemli şey burada X mantığı. Bunu anlamanız lazım. Yani adam 3000X almış. Oy, 4 tane birden 36 liraya ne geliyor Sugar Rush'ta? 3000X arkadaşlar. Yani büyük bir X ya bu. Düşünsene bir kupon yapıyorsun, 3000 katını tutturuyorsun. Aynı mantık. Ama harika yani. Devam. Güzel gidiyor. Düzenli veriyor ha. Durmadı lan. Helal olsun kardeşim. Çok iyi yakalamışsın bunu. Çok iyi yakalamışsın. Yıldız verirse buraya olur. Buraya verdi. Buraya bir yıldız ver, bu da devam etsin. Oğlum adam düzden oyun bitirecek. <laughs> Düzden oyun bitirecek adam. Oy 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 oy. Adam ne güzel doldurmuş burayı ya. Hadi 6 oyunu kaldı. Uzatma lazım, uzatma lazım. Morlar geliyor. 4165 oldu toplam. Var ya, bir uzatma verirse yırtar geçer burayı. Bir uzatma verirse yırtar geçer burayı, söyleyeyim. Oo! <laughs> Uzatmaya da gerek yok. Uzatmaya da gerek yok. 55K. Kardeşim mükemmel. Çok iyi be. Vallahi helal olsun sana. Gerçekten hoşuma gidiyor ya. Bunları izleyince gerçekten hoşuma gidiyor ya. Harikasınız. Arkadaşlar bu arada bu kazançlar, yani sizin paylaştığınız kazançlar. Her zaman böyle bir şey verecek diye bir şey yok. Uzun vadede her zaman oynadığınız oyunlar size kaybettirir. Bunu unutmayın. Biz burada sizin gönderdiğiniz videoları, oynadığınız videoları paylaşıyoruz. Yani böyle kazançlar vaat edilmiyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Slot oyunları CIO kanalımızda video paylaştık, söylemiştim. 10 kişiye 500 TL çekilişimiz olacak. Lütfen kanalımıza gidip abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Zaten şartları da orada yazıyor. Discord, Telegram kanalımıza da gelmeyi unutmayın. Büyük çekilişlerimiz oradan oluyor arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Cebinizde parayla kalın. Ha bir de her akşam canlı yayında kalın. Öpüyorum. Bay bay.